Herkese selam gençler. Bugün A Y T Fizik soru tahminlerini hep beraber yapacağız arkadaşlar. Ha, önceki videolarımızda kimya, matematik gibi derslerin, hatta biyoloji gibi derslerin soru tahminlerini yapmıştık. Bugün ise iki bin yirmi bir Y K S soru tahminlerini hep beraber yapacağız arkadaşlar. Öncelikle banko çıkacak olan, banko çıkacağını düşündüğüm soruları yazacağım. En sonda, e, tam emin olmadıklarımı yazmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle banko çıkacağım, çıkacak dediğim sorular var. Onlara şöyle bir göz atacak olursak ilk kuvvet, tork ve denge. Zaten siz de görüyorsunuz gençler, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında kuvvet, tork ve dengeden birer soru karşımıza çıkmış. Yani burada diyor ki resmen diyor ben her yıl bundan soruyorum diyor. iki bin yirmi bir yılında da banko, kuvvet, tork ve dengeden bir soru çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sonra, e, şöyle çok çık-, soru çıkan yerlere bakalım isterseniz. Şöyle aşağıya baktığımızda çembersel hareket var. Çembersel harekette gördüğünüz gibi iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında ikişer tane soru çıkmış. Yani bence iki bin yirmi bir yılında da çembersel hareket formundan hiçbir şey kaybetmeyecek ve karşımıza iki soru çıkaracak arkadaşlar. Aşağıya baktığımızda çembersel hareketin kardeşi diyebileceğimiz basit harmonik hareket mevcuttur. Basit harmonik hareketten iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında karşımıza birer soru çıkmış. iki bin yirmi bir yılında da banko bir sorunun çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üste baktığımızda itme ve momentum var. İtme ve momentumdan iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında birer soru, iki bin yirmi yılında ise iki tane soru çıkmış arkadaşlar. Ben iki bin yirmi yılındaki iki sorunun çıkmanı, çıkmasının sebebi olarak büyük patlama ve radyoaktivite, modern fiziğin teknolojideki uygulamaları ve modern fizik konularının iptal edilmesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Yani iki bin yirmi bir yılında itme ve momentumdan bir sorunun çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Atışlara baktığımızda ise atışlar iki bin on sekizde çıkmamış, iki bin on dokuzda bir soru çıkmış, iki bin yirmi yılında ise çıkmamış. Atışlar biraz şüpheli yaklaşmak gerekiyor. Atışlardan çıkabilir, çıkmayabilir ama kendi tahminimce iki bin yirmi bir yılında atışlardan bir soru gelecek ama emin olmadığım için bunu yuvarlak içine almak istemiyorum.
Elektrik alan ve potansiyel konumuz var altta. Elektrik alan ve potansiyel iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında karşımıza birer soru çıkartmış. iki bin yirmi bir yılında da aynı formda devam ederek emin olmakla beraber bir sorunun çıkacağını düşünüyorum gençler. Paralel levhalar ve sığaya baktığımızda iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında hiç soru çıkmamış. Paralel levhalardan çıkmamasının sebebinin indüksiyon, alternatif, alternatif akım ve transfer, transformatör ve manyetik alan ve manyetik kuvvetten soru çıkması olduğunu düşünüyorum. Yani buradan çıkmayıp, e, indüksiyon, alternatif akım ve transformatörlerden bir sorunun çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle altta unuttuğumuz bir konu daha var kesin olarak çıktığını düşüneceğim. Dalga ve mekaniği ve elektromanyetik dalgalardan iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında birer soru çıkmış. Yani diyor ki iki bin yirmi bir yılında da bir soru yolda diyor bu tablo bize. Kütle çekim ve Kepler yasalarına baktığımızda iki bin on sekizde bir soru gelmiş, iki bin on dokuzda hiç soru gelmemiş, iki bin yirmide hiç soru gelmemiş, iki bin yirmide hiç soru gelmediyse iki bin yirmi birde de gelmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Üst tarafta e, vektörler konumuz var. Vektörlerden e, iki bin on sekizde çıkmamış, iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin yirmide de çıkmamış. E, aynı şekilde kütle merkezi ve basit makinelerden de iki bin on dokuz, iki bin on sekiz ve iki bin yirmide çıkmamış. Yani bunların böyle devam edeceğini düşünüyorum. Vektörler genelde e, soruların içinde kullanılıyor. Yani kuvvet, tork dengede veya hareket konusunda, pardon Newton'un hareket yasaları gibi konularda kullanılan şeyler oluyor arkadaşlar. Hareket konusuna baktığımızda ise hareket konusunda iki bin on sekizde çıkmamış, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında birer soru çıkmış. Ben hareketten iki bin yirmi bir yılında da bir soru bekliyorum arkadaşlar. Newton'un hareket yasalarına baktığımızda iki bin on sekiz bir soru, iki bin on dokuz hiç, iki bin yirmi iki soru çıkmış. iki bin yirmi bir yılında da Newton'un hareket yasalarından bir sorunun çıkacağını düşünmekteyim arkadaşlar. İş, güç ve enerjiye baktığımızda ise iş, güç ve enerjiden iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda hiç soru çıkmamış, iki bin yirmi yılında ise bir soru çıkmış. iki bin yirmi bir yılında da hiç sorunun çıkmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir toplayacak olursak, e, tabii daha yazmadıklarımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir tane soruyu Şimdiden yazdık ve sadece e, şuradan emin değiliz, atışlardan emin değiliz. Diğerlerinden çıkacağının garantisini, hatta şu çembersel hareket, basit harmonik hareket, dalga mekaniği, e, itme momentum, elektrik alan ve potansiyel, kuvvet, tork ve dengeden çıkacağı garantisini veriyorum. Çünkü bunlar A Y T'nin vazgeçilmez konularıdır arkadaşlar. Manyetik alan ve manyetik kuvvete bakacak olursak, manyetik alan ve manyetik kuvvetten e, iki bin on sekizde bir soru çıkmış, iki bin on dokuzda hiç çıkmamış, iki bin yirmide de bir soru karşımıza çıkmış arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında da bence bir soru karşımıza gelecektir manyetik kuvvetten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki soru oldu. Geriye kaldı iki soru arkadaşlar. Modern fizik ve en altta şöyle göstereyim. Modern fizik ve e, modern fiziğin teknolojideki uygulamaları var. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda ikisinden de çıkarken iki bin yirmi yılında konu iptalliğinden kaynaklanmak, kaynaklanan, e, sorun nedeniyle bu iki konudan hiç karşımıza soru çıkmamış. E, bu konulardan birinden soru gelecek. Ya modern fizikten ya modern fiziğin teknolojideki uygulamalarından. E, ben modern fizikten geleceğini, modern fiziğin teknolojideki uygulamalarından soru gelmeyeceğini düşünüyorum. Şu an totalde on üç soru oldu ve buraya yazmadığımız bir konu vardı arkadaşlar. Onu da isterseniz şöyle, e, şuraya not alayım. Çünkü bu konudan da garanti soru bekliyorum. Büyük patlama ve radyo aktiviteden bir soru bekliyorum arkadaşlar iki bin yirmi yılında. Çünkü bu konudan iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında karşımıza birer soru çıkmış arkadaşlar. iki bin yirmi yılında da karşımıza, iki bin yirmi bir yılında da karşımıza bir sorunun çıkacağını düşünüyorum. Tabi inşallah konu iptali olmazsa gençler. Böylelikle A Y T fizik soru tahminlerinde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.